Arkadaşlar ben hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çünkü benim de geldiniz. İkinci, üçüncü bölümde. Ve üçüncü bölümde. Evet arkadaşlar, oyun bir hata yapıp ejderi öyle havada kalmış. Ejder havada kalarak onu da yaratıcı modda öldürmeyeceğim. Azıcık bir yukarı çıkıp geliyorum. Ve ejder öyle takılı kaldı. Ejder niye acaba öyle takılı kaldı? Ben onu anlamadım. Mojang öyle bir hata yapıp ejderi buraya sokmaya başladı. Mojang bir hata yapıp ejderi buraya sokmaya başladı. Evet, dalga geçmiyorum, gerçekten öyle. Ejdere bile vuramıyorum lan. Yaklaşsam. Neden nasıl yani? Ejderi bile vuramıyorum, nasıl? Lan! En azından ejdere oklarla işlenecek. Aha, yarım kalp vurdu. Acaba Mojang hata yapıp ejderi niye öyle sokmaya başardı? Ben onu anlamadım. Ejdere vurulabilir. O yüzden yukarı çıkıp tekrar çıkacağım. Ejder gel lan buraya. Kafana kılıçla vuracağım. Hem de yaratıcı modda. Peki ben ejderi hayatta kalmadan öldürsem? Hayatta kalmada işe yaramıyor. Kafana sokmak. O ne demiş? Kılıçla işlemiyor. Modda işlemiyor. Zaten ben de çünkü ben buraya bak. Ölmek üzere. Arkadaşlar sesi kısın, sesi kısın. Aha. Hata, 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 hata. Oyun çökecek, oyun çökecek, oyun çökecek. Tamam. Öldük çoktan çünkü uzaklara gidiyor. Mojang bir hata yapıp ejderi bu hale sokmuş. Neden Mojang? Ben buraya çıksam. Ejder çok sinirlendi. Arkadaşlar siz hazırsınız. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar siz hazırsınız. Ejderi kill E komutuyla öldüreceğim.
O. Evet, öldü. O komutuyla öldürmeye başladım. Güle güle Ejder. Ejder'in sonunda öldürdüm. Güle güle, abone olun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım daha fazla için like atıp abone olmayı unutma. Yeni video çok yakında sizlerle. Kırmızı abone tuşunu da patlatırsanız çok iyi olur. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.